İstanbul'da kira fiyatlarının en yüksek olduğu semtler Bebek ve Ortaköy. Efendim, bu bölgelerdeki eski binalarda ise durum tam tersi. İstanbul'da beklenen deprem eski daireler olan talebi haliyle azalttı. Hal böyle olunca bu bölgelerde kira fiyatları da düşmüş durumda.
Eski binalara talep azaldı, kira fiyatları düştü. Deprem korkusu İstanbul'un lüks semtlerini de etkiledi.
Özellikle Boğaz bölgesinde oturan daha eski yapılarda 40-45 yıl ve daha üstü yapılarda oturan kişileri çok etkiliyor.
İstanbul'da kira fiyatlarının en yüksek olduğu adreslerden Bebek ve Arnavutköy gibi bölgelerde eski binalar dönüştürülemiyor. Deprem korkusu nedeniyle de çoğu kişi 40 ila 50 yılı aşkın binalarda oturmayı tercih etmiyor.
40-45 yıl ve daha üstü yapılarda oturan kişileri çok etkiliyor. Deprem korkusu. Çünkü binada tadilat yapamıyorlar. Boğaz öngörünümde olduğu için herhangi bir güçlendirme, tadilat, dekorasyon yapılamıyor. Çünkü oradaki tadilat sistemi direkt vakıflara bağlı. Öngörünüm olduğu için vakıflardan izin almanız gerekiyor. Vakıflardan da izinler çok zor çıkıyor.
6 Şubat Kahramanmaraş depreminin üzerinden yaklaşık 2 yıl geçti. Uzmanların bahsettiğine göre ise şu anda bulunduğumuz Arnavutköy'deki ve Bebek'teki eski kiralık dairelerin fiyatları değişmedi. Yani fırsatçılığa rağmen fiyatlar yükselmedi.
Öyle ki Arnavutköy ve Bebek'te kira fiyatları değişiyor.
Arnavutköy Bebek bölgesinde çok fazla boşalan daire oldu. Özellikle eski yapılarda kiracılar daha böyle güvenli yerlere gitmeyi tercih ettiler. Daha sağlam bölgelere, daha mustakil bölgelere gitmeyi tercih ettiler. En ucuz daire de orada şu anda ortalama 40'tan başlıyor. Ama daha lüks ve daha iyi konumda, daha sağlam yerlerde daha yüksek fiyatlı.